Çin Devlet Başkanı Şi Jinping, Uygur Türkleri ve diğer Türki toplumlara mensup kişilere yönelik baskıların ve toplama kampı sürecinin başlamasından bu yana ilk kez Doğu Türkistan'ı ziyaret etti. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Batılı bazı ülkeler Çin'in Doğu Türkistan'daki eylemlerini soykırım olarak nitelendiriyor. Şi Jinping, Doğu Türkistan'ı en son iki bin on dört yılında ziyaret etmişti. Xi'nin o ziyareti sonrası bölgede baskılar kat kat artmıştı. Doğu Türkistan'da iki bin on altı yılında başlatılan toplama kampları başta olmak üzere çeşitli soykırım uygulamalarının hazırlık dönemi Xi'nin ziyaretinin ardından başlamıştı. Çin'de büyüme verileri açıklandı. Pandemiyle mücadele kapsamında yoğun kapanmaların yaşandığı ikinci çeyrekte büyüme yüzde sıfır nokta dörtte kaldı. Analistler Çin'in bu yıl yüzde beş nokta beş büyüme hedefini yakalamasını beklemiyor. Tibet'in sürgündeki ruhani lideri on dördüncü Dalai Lama, Hindistan'ın Çin sınırındaki Ladakh bölgesine gitti. Tarih boyunca yarı göçebe Tibet halkının yurdu olan bölge, bin dokuz yüz elli birde imzalanan on yedi nokta anlaşmasıyla Çin Halk Cumhuriyeti egemenliğine girmişti. Tibet'in ruhani lideri Dalai Lama, bin dokuz yüz elli dokuzdaki bağımsızlık yanlısı ayaklanmanın başarısız olmasının ardından bölgeyi terk etmiş ve Hindistan'ın kuzeyindeki Dharamsala kentine yerleşerek sürgündeki Tibet Meclisi ve hükümetini kurmuştu. A B D Merkezi Bankası Citigroup'un bildirdiğine göre Çin'in yirmi iki farklı şehrinde ev satın alan kişiler inşaatı tamamlanmamış daireler için ipotekli konut kredilerini ödemeyi reddediyor. Reuters'ın haberine göre emlak müşterilerinin protestosu elinde altı trilyon dolarlık ipotekli konut kredisi bulunduran bankaların deniz aşırı emlak tahvillerinde temerrüde düşme riskini arttırıyor. Macaristan Başbakanı Viktor Orban, Avrupa Birliği'nin Rusya'ya karşı düşüncesizce uyguladığı ekonomik yaptırımlarla kendini ciğerlerinden vurduğunu ve kaldırılmadığı takdirde de bu yaptırımların Avrupa ekonomisini yok etme riski taşıdığını dile getirdi. Ukrayna'nın yardıma ihtiyacı olduğunu ancak yaptırımların Rusya'yı zayıflatmadığını ve aylardır devam eden savaşa bir çözüm getirmediğini de belirten Orban, bunun daha ziyade Avrupa ekonomisine geniş çaplı zarar verdiğini belirtti ve Avrupalı liderlerin stratejilerini yeniden gözden geçirmeleri gerektiğini söyledi. A B D Başkanı Joe Biden, İsrail, Filistin ve Suudi Arabistan'ı kapsayan bölge ziyaretinin son durağı olan Suudi Arabistan'a ulaştı. Biden, İsrail'e gerçekleştirdiği bir günlük resmi ziyaretin ardından dün işgal altındaki Batı Şeria'nın Beytüllahim kentine geçerek Filistin Devlet Başkanı Muhammed Abbas'la bir araya geldi. Bölgede barış ve güvenliğin anahtarının Filistin Devleti'ni tanımak olduğuna dikkat çekti.